Merhabalar arkadaşlar. Tüm Türkiye olarak şu bir hafta boyunca yaşadığımız duygunun derinliğini birlikte yaşadık ve hani bununla ilgili de kısa bir video çekmek istiyorum. Hepimizin başı sağ olsun diyorum. İnşallah toprak altında olan, enkazda olan insanlar da sağ salim çıkartılır ve sevgi enerjisiyle onların yaşama sevinçlerini biraz daha olsa artırabiliriz. Bu video biraz bununla ilgili aslında. O kadar çok internette haberler var ki hem olumsuz hem farklı farklı fikirler var, farklı farklı düşünceler var. Dolayısıyla biz de tabii korkuyla birlikte bunları izliyoruz. Yardımlarımızı yapıp duamızı edelim. Elimizden gelen her şeyi yapalım. Daha sonrasında da iyi niyetlerimizi gönderelim. Çünkü benim gibi arkadaşlarım da biz şifa çalışmaları gönderdiğimizde negatif enerjide olduğu zaman orada blokaj oluyor. Tabii ki insanların yası var. Biz de ağlıyoruz, üzülüyoruz. Ama hani dua, niyet, elimizden geleni yapmak, bu şekilde davranmamız gerekiyor. Çünkü ikinci bir travma gibi biz de bunu oturduğumuz yerden oradaymış gibi yaşıyoruz ve bugünlük hayatımızda psikolojimizi de çok derinden etkiliyor. İlk önce tabii kendi bakımınızı da yapmanız gerekiyor. Kendi beslenmenize, günlük hayatınıza da aynı şekilde olmasa da psikolojik olarak da biraz daha güçlü olarak devam etmemiz gerekiyor. Çünkü uzun bir süreç var önümüzde gerçekten. Belki 5-6 yıl kadar dikkat etmemiz gereken, onları önemsememiz gereken süreç var. O yüzden de iyi niyet ve dua her zaman çok önemli. Bunları yapalım lütfen. Şimdi bugün biraz günün transitinden de bahsetmek istiyorum. Bugün Güneş Satürn kavuşumu var. Bu biraz daha Satürn'den dolayı melankolik bir havaya neden oluyor. Zaten geçtiğimiz 2 gün boyunca Ay Akrep transitini deneyimledik. Çok yoğun bir 2 gün geçirdik. Bu yüzden de çok fazla şifa çalışmaları oldu. Bugün Ay Yay burcunda Mars'la karşıtlık yapıyor. Bu da şu demek oluyor: sinir, öfke, agresyon, sinirsel rahatsızlıklara çok açık bir gün. Biraz daha insanların sabırları doğal olarak tıkandığı için öfke patlamaları, hem işte rahatsızlıklar, sinirsel rahatsızlıkların olabileceği bir gün. Ama aynı zamanda gökyüzünde Venüs-Neptün kavuşumu var. İlahi kanallarında açık olduğunu, mucizelerin de gördüğünüz gibi işte bebekler çıkıyor. 100. saat, 150. saat, 130. saat. O yüzden de mucizelerinde her an, an ve an olduğunun bilincinde olalım. Ve ülke içerisinde birlik, bütünlüğü bozacak hiçbir davranışta ve paylaşımda bulunmayalım lütfen. Çünkü zaman birlik olma zamanı. 2023 yılındayız. 1923 yılında Cumhuriyet kuruldu. Şu anda tam 100. yıl dönümündeyiz. Aslında Türkiye'nin progres haritasında yeni ay fazına geçti. Bu şu demek oluyor. Zaten Türkiye yeni bir yapılandırma dönemine astrolojik olarak girmişti. Ve 100. yılla birlikte yeniden bir doğuş yaşıyoruz. Aslında bu doğum sancısı gibi yıkılıp yeniden inşa ediliyor. Çok üzgünüz. Her anlamda enerjiler, sentezler, insanlık, yaşam, varoluş, ülke sınırları hepsini kapsıyor. Ama hani olumlu düşünerek birlik olma zamanı ve yardım etmemiz gereken bir süreçteyiz. Önemli bir 2023 yılı, korku psikolojisini yaymayın. Tektonik hareketler geçen sene 2022 yılındaki Nisan ve Mayıs tutulmalarıyla birlikte aktifti zaten.
Ve bu sene Kasım ayında, geçen sene Kasım ayındaki tutulma ile birlikte deprem günü olan dolunay o tutulmayı tetikledi ve tektonik hareketler hareketlendi zaten. Son 1-1,5 senedir çok yoğun bir şekilde bu transitin altındayız. Uranüs 2019 yılından beri Boğa burcunda, 2026 sonuna kadar yine Boğa burcunda kalacak. Bizim elimizden gelen yardım çantalarımızı hazırlamak, binalarımızın güvenliğinden, deprem kontrolünden emin olarak bu şekilde tedbirimizi almak, elimizden geleni yapmak, bu şekilde devam etmek. Kimse hani böyle şu anda tabii ki sorgular, sualler olacak ama şu anda hesap sorma zamanı değil, birlik olma zamanı. Bu da benden bir çağrı olsun. Tekrardan hepimizin başı sağ olsun. Sevgiyle kalın.